Evet, bir günün daha sonuna geldik. Şimdi günün haberlerinden kısa özetler sunmak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği Dışişleri Bakanları bugün Orta Doğu'da barış arayışlarını sürdürdüler. James Baker, Şam'da Suriye Devlet Başkanı Hafız Esad'dan Orta Doğu sorunu için düzenlenecek uluslararası konferansa destek isterken, Sovyet Dışişleri Bakanı Bessmertnykh de Mısır'da Devlet Başkanı Hüsnü Mübarek'le görüştü. İki Dışişleri Bakanı yarın Kahire'de bir araya gelecekler. Körfez İşbirliği ülkeleri Baker'ın ziyaretinden birkaç saat önce ortak bir açıklama yaparak İsrail'le doğrudan görüşmelere hazır olduklarını bildirdiler. Irak yönetiminin Birleşmiş Milletler Polis Gücü'nün Kuzey Irak'ta yerleştirilmesine karşı çıkması üzerine Amerikan yönetimi bu konuda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden karar çıkarma yoluna gideceğini açıkladı. Azerbaycan Cumhuriyeti'nde Ermeni militanlar Yukarı Karabağ bölgesini yönetmekle görevlendirilen Organizasyon Komitesi Başkanı ve Komünist Parti ikinci Sekreteri Viktor Polyanichko'ya karşı suikast girişimi düzenlediler. Polyanichko suikastten yaralı olarak kurtuldu. Güney Kore'de hükümet aleyhtarı gösteriler ikinci haftasını doldururken Devlet Başkanı Roh Tae-woo siyasi tutuklular için af çıkarılacağını açıkladı. Türkiye birinci Futbol Ligi'nde Beşiktaş bugün şampiyonluğunu ilan etti. Siyah beyazlar ligde prestij mücadelesi veren Fenerbahçe'yi Ulvi ve Feyyaz'ın golleriyle iki sıfır yenerek birinci Lig'de yedinci kez şampiyonluğa ulaştılar. Evet, sabah tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hepinize iyi uykular diliyoruz. Hoşça kalın.